Merhaba Paşa.com takipçileri, Mustafa Kemal Paşa Endüstri Meslek Lisesi mezunları geleneksel pilav gününde buluşuyorlar. 30 yaş üzeri ve Endüstri Meslek Lisesi mezunu olan öğrencilerin katılım sağladıkları bir etkinlik düzenlenmiş. Yavaş yavaş salona gelmeye başladı eski mezunlar. Bakalım biz daha sonra yukarı çıkacağız. Kimler var kimler yok hep birlikte göreceğiz. Evet, bu güzel organizasyonun mimarlarından Ahmet Baskındağlı ile birlikteyiz. Ahmet Bey merhaba, hayırlı olsun pilav gününüz.
Allah razı olsun.
Neler söylemek istiyorsunuz?
Ayağınıza sağlık. Zaman ayırıp geldiniz. Gönülden teşekkürler.
Neler söylemek istersiniz? Geleneksel bir hal. Üçüncüsü yapılıyor zannedersem bu sene.
10 yıl önce yaptık. Aradan 10 yıl geçti ama birçokları aramızdan ayrıldı. Birçokları hasta. Dediler ki Baskındağ yine bir organizasyon yap. Cumhuriyet'in 100. yılında bizi bir topla dediler. Ben de Kemal Paşa'da yaşayan, Mustafa Kemal Paşa'da yaşayan mezunları ve bu okulda okuyup mezun olanları
Misafirleriniz de gelmeye devam ediyorlar.
ve hepsini 300 civarına telefonla bizzat arayarak davet ettim. Nasip olanlar buyursun gelsin, eski günleri, eski arkadaşlarını yad etsinler, buluşsunlar, pilavı yiyelim. Ondan sonra belediyemizin vermiş olduğu iki otobüsle Suuçtu turu yapalım dedik.
Süper. Süper.
Tamam, ayağınıza sağlık, teşekkürler.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Sağ olun.
Merhabalar, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz? Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Mehmet Ali Turhan, emekli öğretmen.
Emekli öğretmen. Hoş geldiniz hocam. Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Merhabalar. Merhabalar, merhabalar, hoş geldiniz.
Sayın Kaymakamım, Sayın Milli Eğitim Müdürümüz, Sayın Yüksekokul Müdürümüz, Borsa Başkanımız ve hocaların hocası Saniye Gürses hocamız. İstanbul'da kendisini aradığımda böyle bir davete gelmezsem çok yazık olur deyip torununu bakıyormuş. Bütün programları bir tarafa bırakıp bu kış kıyamet günde, rüzgarda fırtınada birçokları İstanbul dışına çıkamıyoruz ama ben geleceğim deyip aramıza katılan Saniye hocamıza ve çevre il ve ilçelerden bu şartlarda buraya gelip bu toplantımıza iştirak eden siz Endüstri Meslek Lisesi, günün gençleri, bugünün ak saçları, kıymetli büyüklerimiz bu toplantımıza hoş geldiniz. Şerefler verdiniz. Sağ olun, var olun.
İlçe Milli Eğitim Müdürü, adım Veysel Çalık. 2 yıldır, ikinci yılımı çalışıyorum. İlçede daha yeniyim. Çok kısa ilçemiz hakkında bilgi vereyim. Okulumuz hakkında bilgi arkadaşlarımız verdiler. Ona çok detaya girmeyeceğim ama şunu ifade edeyim izninizle. İlçemizde yaklaşık 17.250 öğrencimiz eğitim öğretim görmekte. 1240 öğretmenimizle beraber. 82 kurumumuz var. 10 tane lisemiz var. 4 tane meslek lisemiz var. Onlardan bir tanesi de Mustafa Kemal Paşa Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi. Okulumuz bu anlamda başarılı bir okul.
Değerli Kaymakamımız, Milli Eğitim Müdürümüz ve diğer bütün okul müdürleri ve <clears throat> sevgili misafirler, uzaktan, yakından gelen bütün hepinize hoş geldiniz diyorum. Bu programı düzenleyen Ahmet Baskındağlı arkadaşımıza çok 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 teşekkür ediyorum. Benim yıllarca düşünüp uygulayamadığım bir şey aslında bu. Bütün meslek lisesi öğrencilerimi bir araya toplamak, onlarla birlikte olmayı çok istedim. Ama bunu gerçekten eyleme dönüştüremedim. Ahmet hocamız diyelim ve gazetecimiz bunu başardı. Onun için tekrar teşekkür ediyorum. Aslında bizi ayakta tutan, bize güç veren Her şeyden önce manevi değerlerdir. Bu çok önemlidir ve sizler bunun bilincinde olarak çok uzaklardan ve yakından gelen her birinize tekrar teşekkür ediyorum. Bir de şöyle çok kısa bir şey anlatmak istiyorum. Endüstri Meslek Lisesi'ne ilk geldiğimde Doktor Muzaffer Bey rahmetli eşiyle birlikte çalıştık Sevim Hanım'la. Otururken Niyazi Kamburoğlu yanındaydı. Dedi ki işte Sevim Hanım benim hocam dedi. Ben böyle gıptayla baktım. Ne kadar güzel dedim, ne kadar güzel. Yani öğretmen ve öğrenci bir aradalar, aynı okulda çalışıyorlar, bu ulaşılmaz bir şey dedim. Ama onu o kadar güzel içten dilemişim ki, hani benim yüzlerce mi binlerce mi bilmiyorum, mezun ettiğim öğrencilerle aynı okulda çalıştım. Hatta hatta ve hatta benim müdürüm oldular. Mesela Kasım Kurum bunlardan biri. Rahmetli Nail Algun bunlardan biri. Yani ben bu mutluluğu çok fazla tattım, yaşadım. Ve bunlar beni hep çok çok mutlu ettiler. Yani bugün ayaktaysam herhalde bu sevgi sayesindedir. Sevgi hiç bitmez, hiç tükenmez gönüllerimizdeki sevgi. Ve bu hiçbir zaman eksik olmasın. Gönüllerimizdeki sevgi bizi birbirine bağlar. Ve şöyle bir şey vardır. Dost, biliyorsunuz onu hepiniz, dostluğun bir sevgisiyle toplandık her an burada. Bu sevgi bağı kopmaz hiç, dağılsak bir gün yurda. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Saygılarımı sunuyorum. Çok teşekkür ederim.
Sayın öğretmenimize emekleri ve güzel dilekleri için çok teşekkür ederiz.
Adım Ceyhan İnci. 1971 Bursa Mustafa Kemal Paşa Çördük Köyü doğumluyum. Eğitim hayatımı İngiltere'de tamamladım. Manchester mezunuyum. 2005 mezunuyum. 88'de buradan mezun oldum. Tabii bir köylü çocuğuydum. Okuma şansım yoktu. Bir gariban köylü çocuğuydum. Sağ olsun sponsorum beni aldı, götürdü, eğitti, paramı verdi, okuttu. Rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu, Allah ondan razı olsun. Bu son seçimde milletvekili adayıydım. Birinci sıra, ikinci bölge. Neyse arkadaşlar, 2000 yılında İngiltere'ye gittim. 2005'te Salford'dan mezun oldum. 2005'ten beri orada yaşıyorum. Yaşadığım şehir Manchester, eğitim ajantasıyım. 2005 yılından beri Türkiye'den öğrenci taşıyorum İngiltere'ye, Amerika'ya, Kanada'ya. Bayağı bir yol gidiyor, güzel gidiyor. Ama benim için çok güzel bir gün arkadaşlar. Şu anda hocam burada, Şaban Sezer hocam burada.
Saniye Gürses hocam burada sağ olsun beni çok kolladı. Allah ondan razı olsun. Ertuğrul Sürgüt hocam burada sağ olsun beni çok kolladı. Hepsi harikaydı fakat Şaban hocam bazen bizi döverdi. Çok küçük bir arkadaşlar hatıram var. Yaşım 16, şu anda 50 yaşındayım. 34 sene olmuş. Benim bir hocam vardı. Bana dersime gelmedi ama ben Arşeri mezunuydum. Yavuz Kayataş'tı değil mi soy ismi? Yavuz Kayataş hocam. Bir gün arkadaşlarla boğuşurken arkadaşlar arkamdaymış. Onu görmedim. Ona çok fena şekilde çarptım. Ve kendisinden özür dileyip pardon dedim. Bana dedi ki arkadaşlar, başlarım ben pardonla hıyar dedi bana. Gerçekten ben bu şekilde bunu arkadaşlar kendisini unutmadım. Bilmiyorum şu an sağ mı kendisi? Allah razı olsun. Çok teşekkürler. Allah razı olsun. Saygılar sunuyorum.